Merhaba, bugün bu küpemizin yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah. Farklı renklerde yaptım. Bunun için e, küpe aparatına ihtiyacımız var. on altı numara iğnemiz, müki ipimiz, on bire sıfır kum boncuğa ihtiyacımız var. Gold olan fırınlanmış sarı gold. sekiz tane boncuğumuzla başlıyoruz. Alttan bir miktar ipimizi bırakıyoruz ve dört tanesinin içinden geçtim. Bir gold, sekiz tane beyaz. Gold boncuğumu bırakıp yine dört tanesinin içinden geçiyorum. Tekrar <clears throat> dönüş yaptım. altı tane beyaz boncuk, bir önceki boncuğun iki tanesinden, görsele dikkat ederseniz üsttekinde iki tanesinden geçtim. Toplamda dört tane boncuğun içinden geçtim. Soldaki ipimiz aşağıya bakacak. Bir gold, iki tane beyaz, yine iki tane boncuğumdan geçtim. dört tane beyaz alıyorum. dört beyaz boncuğumun içinden geçtim. Tekrar geri dönüş yapıyorum. Çevirdim. altı boncuğumu aldım. Bakın alttaki iki tanesi ve üstteki iki tanenin içinden dört tane, toplamda dört tane boncuktan geçiş yapıyorum.
üç tane gold, iki tane beyaz. Gold olan boncuklarımız sıra sıra arttırıyoruz altı olana kadar. Diğer işlemlerimiz sürekli aynı. Sadece gold olan boncuğumuzun sayısı artıyor. Bakın görseldeki gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıdan sonra tekrar eksiltiyoruz. Yine altı tane boncuk, dört tanesinin içinden geçtim. dört tane gold, iki tane beyaz. beş tane gold, iki beyaz. Şimdi altı tane gold, buradan sonra beş, dört, üç, iki, bir olarak devam edeceğiz. Bir eksilterek yapıyoruz.
beş gold, iki beyaz.
Evet, bir taneyi de yaptıktan sonra bitirmiş olduk. Şimdi üç tane beyaz boncuğumu alıyorum. dört boncuğumdan geçtim. İpimi tekrar yürüteceğim. Şimdi küpe aparatı için halka oluşturacağım. dört tane gold aldım. iki tane beyazdan geçişimi yaptım. Buradan sonrası ip yürütüyoruz hanımlar. İstediğiniz kadar boncuklarınızın içinden ipinizi yürütebilirsiniz.
Başlarken ip bırakmıştık. Şimdi uç kısmına yapıyoruz. Yine üç tane beyaz boncuk aldım. Hemen yandaki dörtlüden aşağıya geçiyorum. Hemen yine boncuktan geçerek yukarıya çıkıyorum. Bir tane boncuğumdan geçtim. Ortadakini boş bırakıp yandakinden, çünkü buranın sivri olmasını istediğimiz için ortadaki boncuğu boş geçiyoruz. Tekrar dört boncuğumdan aşağıya geçişimi yaptım ve bakın sivrildi. Yine ip yürütüyoruz. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Yapımında hiçbir zorluk yok. Dilediğiniz renklerde çeşit çeşit yapabilirsiniz hanımlar. Aparatımızı da geçirelim. İki farklı aparat kullandım görsel için.
Hemen pense yardımıyla kapatıyoruz ve küpemiz hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.